yirmi yedi Şubat Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı'nın üzerine yaklaşık yedi aylık gibi bir süre geçti. Bu süre zarfında baktığımızda ilk başta örgütün tek taraflı olarak ateşkes ilan edilmesi, daha sonrasında fesih kararını alması, ardından da Süleymaniye'de Barış ve Demokratik Toplum Grubu'nun silahları yakması aslında bu sürecin bir noktada zeminini oluşturdu. Bu sürecin yürütülmesi için ihtiyaç duyduğu barış zemini atılan bu adımlarla bir noktada gerçekleşmiş oldu. Ancak barış dediğimiz kavram tek taraflı yürütülebilecek bir kavram değil. Haliyle bu çatışmanın iki tarafı var ve bir taraf bu adımları atarken diğer tarafın da bir kısım yükümlülükleri ve sorumluluklar var. Aynı yükümlülük ve sorumlulukların bilinciyle diğer tarafın devlet kanadının da atması gereken bir kısım adımlar var. Burada demokratik siyasetin işlenmesi ve hukuki bir kısım güvencelerin oluşturulması gerekiyor. Bu komisyona atfedilen anlam ve komisyondan beklenen de bu işin hukuki boyutunu oluşturmak oluşturmaktı. Ancak komisyon kurulduğu günden bu yana bir noktada bu çatışmalı sürecin den mağduriyet yaşayan <coughs> pardon, bu çatışmalı süreçten mağduriyet yaşayan vatandaşların, kurumların dinlenmesiyle başladı. Birçok kurum dinlendi, birçok vatandaş gelip bu komisyonda konuştular. Bunların yapılması elbette ki kıymetli, ancak bu faaliyetlerin yapılması, bu çatışmalı süreçten mağdur olan yurttaşların dinlenmesi durumu süreci, süreci uzatmaya yönelik bir pratik olarak e, pratiğe dönüşmemesi e, gerekiyor. E, çünkü burada elbette ki e, çatışmanın, e, çatışmadan mağdur olan insanların e, dinlenmesi kıymetlidir. Ancak e, burada e, bu yurttaşları ya da bu kurumları e, dinliyoruz deyip beklenen e, hukuksal adımların atılması da geciktirilmemesi e, gerekiyor. E, barışın, e, demokratik e, toplumun e, inşası noktasında e, salt aslında yeni hukuki düzenlemelere de indirgenmemek e, gerekiyor. Çünkü e, mevcut süreci e, bir kısmını e, en azından karşılayabilecek pozitif normlar da e, mevcut zaten. Bu pozitif normların uygulanma e, pratiğinden e, devletin vazgeçmesi gerekiyor. Buna örnek vermek gerekirse idare ve gözlem kurullarının hala keyfi kararlarla e, koşullu salı vermeleri, infazları e, yakma e, durumu, e, yine e, hasta tutsaklarının serbest bırakılmama durumu, A Y M, AHİM kararlarının uygulanmama e, durumu, İşte yerel yönetimlerin halkın iradesinin gasp edilmesi, kayyum atama uygulamaları, bunlar aslında mevcut haliyle yasal düzenleme gerektirmeyen uygulamalar ve e, keyfi e, uygulamalardır. Bunların sonlandırılması için aslında şu anda e, bir yasal düzenlemeye e, ihtiyaç yok. Şimdi mevcut yasal düzenlemeyi dahi e, uygulamayan e, bir e, sistemin çıkaracağı yasal düzenlemelere ne kadar riayet edeceği hususu da toplumda, kamuoyunda kaygı e, oluşturuyor. Haliyle aslında başlangıç adımları e, olarak hukuki düzenlemelerin yapılmasının çalışması bir yerden yürütülürken bir yandan da mevcut e, hukuksal normlara uymaya, bu hukuksal normlara e, dönme noktasında e, bir kısım e, adımların e, atılması e, gerekiyor. Maalesef e, devlet e, bu adımları atmaması e, kamuoyunda, toplumda ve e, çatışmalı sürecin taraflarında da ciddi bir e, kaygı e, oluşturuyor. Bu kaygının e, gidere, giderilmesi, sürece olan güvenin e, daha yüksek bir seviyeye e, çıkarılması için ilk yapılması e, gerekenlerin başında aslında e, mevcut bir kısım keyfi uygulamaların e, sonlandırılması e, diye ifade edebiliriz. Sadece meclisin komisyonu tarafından meclise sunulan ve çıkarılacak yasal düzenlemeler aslında demokratik toplum ve barış zemini hazırlamaya yetmeyecektir. Toplumu da bir noktada buna hazırlamak için medya dilinin değiştirilmesi, devlet yetkililerinin kullandığı dilin değiştirmesi gerekiyor. Yani yüz yıllık devlet geleneğinde güvenlik politikaları ve güvenlik uygulamalarıyla hep bu soruna yaşa-, yaklaşıldı. Kürt sorunu bir güvenlik sorunu olarak addedildi ve bu perspektiften sorun çözülmeye çalıştı. Ancak yüz yıllık bir süre zarfında bu sorunun çözülemediği görüldü. Haliyle burada aslında bu güvenlik perspektifinden uzaklaşılarak Kürt halkının e, ulusal e, haklarının e, iade edilmesi, e, üst kimlik dayatmasından vazgeçilmesi, Kürtlere eşit yurttaş e, muamelesi yapılması, e, hukuk ve cumhuriyet dışına itilmiş e, halkların e, tekrardan hukuka ve cumhuriyete demokratik bir entegrasyonla yeniden dahil edilmesi gerekiyor. Ancak şu an yetkililerin kullanmış olduğu dil maalesef süreci zehirleyebilecek bir dil. Hala süreç terör ve terörizm kavramları üzerinden tartışılıyor. Bir an önce bu dilden vazgeçilmesi ve Daha e, demokratik, e, hakka dayalı, hukuka dayalı e, ve bu hakların ve hukukun iadesine e, yönelik bir dilin, bir üslubun oluşturulması e, gerekiyor. AİHM'in iki bin on dört yılında e, Sayın Öcalan vermi, e, için vermiş olduğu umut e, hakkı e, kararı e, o dönemden bu döneme bir şekilde bekletiliyor. O kararda aslında yirmi beş yıllık gibi bir hapis, e, ağırlaştırılmış müebbet e, hapis cezası e, alan bir siyasi tutsağın yirmi beş yıl cezaevinde kaldıktan sonra e, tekrardan toplumla entegre olacak, toplum içine çıkabilecek, cezaevinden çıkabilme noktasında umudunun diri tutulması gerektiği e, ifade e, ediliyor. E, ancak o günden bugüne, iki bin on dört yılından bu, e, bu vakte kadar maalesef buna ilişkin herhangi bir düzenleme e, yapılmadı. E, Burada terörle mücadele kanunu, ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında e, kanunda yapılacak e, çok ufak değişikliklerle aslında bu sorunun çözülebilme e, imkanı e, var. Yani orada AİHM'in verdiği kararda e, yirmi beş yıllık gibi azami bir süre cezaevinde kalan e, bir tutsağın e, toplumla yeniden entegre olması, toplum içine çıkması için e, aslında e, yargı mekanizması içerisinde ya da idari mekanizma içerisinde e, yeni yapıların oluşturulması gerektiği ifade ediliyor. E, yani yirmi beş yıl e, cezaevinde kaldıktan sonra e, tekrardan bir kurul ve yargı e, önünde e, vatandaşın tekrardan e, cezaevinden çıkıp toplumla entegre olmasının e, önü açılmaya e, çalışılıyor. E, ancak burada şuna da dikkat etmek gerekiyor. Umut hakkı e, ilkesel bir tutum olarak da değerlendirmek gerekiyor. Burada sadece Sayın Öcalan e, için değil, yani umut hakkının olmamasından kaynaklı e, ağırlaştırılmış müebbetle yıllardır e, cezaevinde e, olan e, birçok siyasi e, tutsak var ve bu umut hakkı ilkesel tutum olarak uygulandığı zaman, buna ilişkin yasal düzenlemeler yapıldığı zaman e, ciddi bir kesimi e, kapsayacak ve e, bu haktan yararlanmasının e, önü de e, açılacak. AİHM vermiş olduğu kararda aslında umut hakkının işletilebilmesi için ya idari e, yapı içerisinde ya da yargısal yapı içerisinde bu durumun denetimini e, yapacak yeni bir birimin oluşturulmasını e, ifade e, ediyor. Ancak biz idare ve gözlem kurullarının aslında e, yargı, e, idari birim içerisinde kurulan yapılar olduğunu biliyoruz ve bunların keyfi uygulamaları da e, ortada. Yani e, AİHM kararı doğrultusunda e, umut ilkesine yönelik yapılacak bir düzenleme neticesinde mevcut idare ve gözlem kurulunun pratiğini sergileyecek e, bir idari birimin e, oluşturulması bir noktada aslında şark kurnazlığını e, ortaya çıkaracaktır. Çözüm üretmeyecektir. E, haliyle e, burada e, tamamen Bağımsız, tarafsız değerlendirmeler yapabilecek e, kurulların, kurumların e, oluşturulması e, gerekiyor. Umut ilkesinin e, bir an önce uygulanması için e, bu yasal düzenlemelerin de e, yapılması e, gerekiyor. Başta Kürt halkı olmak e, üzere e, bu toplumda yaşayan e, Alevilerin, Çerkezlerin, Arapların, kadınların, gençlerin, yani bu toplumun her kesiminden e, yurttaşların, e, hukuk dışına itilmiş yurttaşların bir şekilde e, cumhuriyetle ve hukukla e, demokratik bir entegrasyonun gerçekleşmesi e, gerekiyor. Burada e, bu entegrasyon yapılırken e, üstenci bir yaklaşım, dayatmacı bir yaklaşımdan ziyade e, bu kesimlerin e, kaygılarını, yaşanmışlıklarını e, görerek, değerlendirerek ve onları da bu sürece dahil ederek e, bu sorunlara e, bir çözüm üretilmesi e, gerekiyor.